hayrı yayan yapan gibidir, sevabına nail olalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kur'an Meali El Cuma Suresi bir ile on bir ayet. altmış iki El Cuma'yı adını dokuz ayetinde geçen Cuma kelimesinden alır. Medine'de inmiştir. on bir on bir ayettir. Münafıkların davranışlarından söz ettiği için bu adı almıştır. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. bir. Göklerde ve yerde olanların hepsi, mülkün sahibi, eksiklikten münezzeh, aziz ve hakim olan Allah'ı tesbih eder. iki. Çünkü ümmilere içlerinden, kendilerine ayetlerini okuyan, onları temizleyen, onlara kitabı ve hikmeti öğreten bir peygamber gönderen O'dur. Kuşkusuz onlar önceden apaçık bir sapıklık içindeydiler. üç. Peygamberi, müminlerden henüz kendilerine katılmamış bulunan diğer insanlara da göndermiştir. O, azizdir, hakimdir. dört. Bu, Allah'ın lütfudur. Onu dilediğine verir. Allah büyük lütuf sahibidir. beş. Tevrat'la yükümlü tutulup da onunla amel etmeyenlerin durumu, ciltlerce kitap taşıyan merkebin durumu gibidir. Dersiniz. on bir. Onlar bir ticaret ve eğlence gördükleri zaman hemen dağılıp ona giderler ve seni ayakta bırakırlar. De ki, Allah'ın yanında bulunan, eğlenceden ve ticaretten daha yararlıdır. Allah, rızık verenlerin en hayırlısıdır. Amin. Sadakallahu azim. Kanalımızı beğen, paylaş.